Ay. Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oldukça farklı bir konsept ile birlikteyiz. Curve isimli oldukça rahatsızlık verici bir kısa korku filmi izleyeceğiz. Dediğim gibi rahatsızlık verici bir film. Hem psikolojik olarak rahatsızlık verici hem de bazı yerlerde kan sahneleri var. Ben elimden geldiğince eğer yapabilirsem tabii onları sansürlemeye çalışacağım. Ancak eğer ki bu tarz videolardan rahatsız oluyorsanız sizin için şuraya ya da şuraya bir önceki videomu koydum. Onu izleyebilirsiniz. Bu korku filmini izlemeye geçmeden önce arkadaşlar çok kısa bir hatırlatma eklemek istiyorum. Bildiğiniz üzere kitabım aramızda <laughs> çıktı ya da çıkmak üzere. <laughs> Tam olarak ben de emin değilim ne zaman çıkıyor. İlk kitabımın ilk imza gününü ve tabii ki de benim hayatımdaki yaptığım <laughs> ilk imza gününü Kocaeli'nde Kocaeli Kitap Fuarı'nda yapacağız. Ablamla beraber orada olacağız. İkimiz de gelebilen herkesi bekliyoruz. Lütfen gelin ve aramızdanın heyecanını, mutluluğunu hep beraber yaşayalım. Öyleyse rahatsız olmaya hazırsanız başlayabiliriz. Nefesim kilitlendi. Dalgalar var. Bir kadın var. Şimdilik bu kadar uyanmıyor. Neresi burası? Ben neredeyim? <gasps> Ay. Nasıl bir yer böyle? Aşağısı kapkaranlık. Bir şey yok. Zifiri karanlık yani. Ne olduğunu görmüyorsun.
Ay nasıl rahatsızlık verici bir sesti o öyle. Ay. Siz böyle bir durumda olsanız, böyle bir yerde uyansanız ne yapardınız? Ben herhalde o panikle direkt vıçt diye kayar giderdim yani. Ay bu klasik korku filmlerinde böyle tırnak kopma sahnesi vardır ya, hiç izleyemem öyle bir şey. <gasps> Ah, çok kötü. Ne yapıyorsun? Eli acıyor tabii. Kanlı parmak beni benden aldı zaten. Ha, elleri terli. Onu kurutmaya çalışıyor üfleyerek. Benim de terli şu anda.
Oradan yukarı çıksam bile yukarısı böyle geliyor ki. Ay! Üstüne siliyor. Okey, şimdi anladım. Gerildim. O ne? Kendi olduğu yeri mi görüyor acaba? Hayal ediyor herhalde. Başka izler de var. Hareket ettikçe daha fazla izler çıkıyor orada. Ha, karşısındaki yerde. Su. <gasps> Yağmur mu yağmaya başlayacak? İyice kaygan olacak her yer. <gasps> Ay. Evet arkadaşlar, hepimizin psikolojisi bozulduysa bu videoyu burada bitirelim. Şimdi baktım internetten hani bu sonu nedir, hani olay nedir, neyi anlatıyor diye. Genel olarak şöyle bir e, kanıya vardım. Birçok insanın söylediği şey şu. Bizler insanlar olarak her zaman hayatta kalma mücadelesi veriyoruz. Sonuçta kadının içinde bulunduğu durum bir çıkış olmayan bir durum. Kadın oradan hiçbir şekilde çıkamaz. Ama yine de çıkmaya çalışıyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu da aslında ne kadar mantıksız olursa olsun, her ne kadar sıkışıp kalmış olursak olalım, her zaman bir çıkış yolu bulmaya çalışıyoruz. Aslında bu film böyle çok yoğun, insanda yoğun duygular uyandıran bir film. Sanıyorum ki uzun bir süre bu filmin etkisinden çıkamayacağım. Öyleyse bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.